Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda farm hesabımızda bulunan kutuları açacağız. Ve bildiğiniz üzere ben bu farm hesabında çok fazla rallilere katılmadım. Sadece çevrimiçi olarak oyunda bıraktım. Ve şuradan da zaten görebilirsiniz, birkaç birikim yaptım. Bu Hidra'nın hazinesi olsun, Ymir'in hazinesi olsun. Bunun için rallilere katılmanıza gerek yok ve verdiği ödüller gayet güzel. Onun haricinde aktif bırakarak şurada gördüğünüz gibi orta birlik patron paketi açıkçası çok fazla önemli değil veya küçüğü. Ama büyük birlik patron paketi önemli çünkü içinden elli binlik kaynaklardan veriyor ve gayet güzel şey veriyor. Bundan yaklaşık on sekiz bin beş yüz adet biriktirmişim ve sadece hesabıma aktif bırakarak. O da nasıl oluyor? Hesap böyle açık durduğu zaman arkadaşlar, buradan arkadaşlarınız boss kestiği sürece size patron paketi veriyor. Bunları böylelikle biriktirebilirsiniz. Ve şimdi dilerseniz bunların hepsini sizinle birlikte açmak istiyorum. Kalemi yirmi birinci seviyeye yükseltiyorum şu anda. Ve bununla açalım. on dokuz yirmi çok önemli değil. Buradan bir tane general jetonu verdi. Çok önemli değil. Açalım. Boş bir tane general. İki tane cadının hediyesi var. Buradan gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu altın sandıklarını biriktireceğim. Biriktirmeye devam edeceğim. Viking sandıklarını açabiliriz. Çünkü şu an bu hesapta altında bir işim yok. Hatta açalım, onları da açalım. elli iki tane büyük altın sandığından gördüğünüz gibi gayet güzel altınımızı aldık. beş yüz tane de burada da kırk milyon ve ekstra diğer altınlar. Küçük de çok fazla bir şey vermiyor açıkçası. Gördüğünüz gibi düşük miktarda veriyor. Buradan da nereden baksanız gayet güzel kaynaklar aldık. elli tane şehir ışınlayıcı gayet güzel. Şuradan madalya sandığı boş. Kralın sandığı. Bu da malzeme sandığı veriyor. Gayet güzel. Bir de güç veriyor. Lüks hazine sandığında çok bir şey yok. Altın kümesinde de çok bir şey yok.
Bekletmeden hızlı bir şekilde açmaya çalışıyorum. Hızlandırma istifi gördüğünüz gibi elli tane hızlandırma istifi kutusundan gayet güzel hızlandırma çıktı. Tabi bu kutu ne kadar büyürse hızlandırma yığını kutusundan tabii ki de daha fazla veriyor gördüğünüz gibi. Bu sizin kestiğiniz Cerberus'un seviyesine bağlı. Kraliyet sandığı otuz altı tane var ve bundan güzel şeyler çıkıyor açıkçası. Burada da gördüğünüz gibi kıymetli taş, kaynaklar, hızlandırmalar bizi karşıladı. Gayet güzel. Hydra'nın hazinesi ve Ymir'in hazinesi önemli. Fakat istediğim şey çıkmadı. İstediğim şey arkadaşlar buz poşeti ve bunda buz poşeti. Diğerinde başka bir şeydi. Evet, bir tane buz poşeti verdi burada. Buz poşetini açtığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz. Bütün kaynaklardan onar milyon veriyor. Ve hızlandırması da cabası tabi. Bu güzel oldu. Bir farm hesabı için güzel. Onu kendi hesabımıza aktaracağız çünkü. Vergi vererek de buradan gördüğünüz gibi kaynak hızlandırma vesaire kazanabiliyoruz. Evet, şu anda da Viking görevi var. Onları yapıyoruz bir yandan da. Ymir'in ödül, ödülleri bu arada gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki milyon kaynak verdi. Gayet güzel. Sphinx var. Sphinx'in ödülleri, ödülleri o kadar güzel değil. Tek size sağladığı kazanç e, arma sandığı veriyor. Gördüğünüz gibi Ymir'den gayet güzel bir ödül daha aldık. Çamur supyası da o kadar güzel değil. Sphinx'in büyük Sphinx sandığını açıyoruz. Gördüğünüz gibi tek bir tanesi sekiz yüzer kaynak verdi. Kötü değil fakat açıkçası çok da tavsiye edilen bir şey değil. Golem de zira öyle. Golem'in de çok fazla bir ekstrası yok. Güzel şeyler veriyor fakat kıyaslama yaptığınız zaman zaten oyunun wiki sayfasında da yazıyor hangisinin daha iyi kaynak verdiğini. <clears throat> Büyük cadı sandığı güzel kaynak veriyor açıkçası. Burada da gördüğünüz gibi Savaş Bey'ine bakalım. Savaş Bey'i o kadar Epik Golem'den de tek bir tane sandık bir milyon verdi. Birer milyon. Güzel. Şekerleme sandıklarını açalım. Bunları bayağıdan beri bekletiyorum. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Hepsi hazine çantası için. Şunları hızlıdan açıyorum. İçindekiler çok önemli şeyler değil açıkçası. O yüzden hızlı hızlı geçtim. Burada gördüğünüz gibi üç yüz elli tane çanta oldu. üç yüz elli çantadan bakalım ne kadar ile birlikte dördüncü seviyeye gidebileceğiz. yetmiş beş verdi. Sadece iki tane seviye dört cadı hazine çantası verdi. Yani üç yüz elliden buraya kadar gelmek açıkçası biraz umut kırıcıydı. Burada da sunucu savaşında, burada da barbarlar. Ya bunlar da sizin siz katılmadığınız takdirde bile kazanabileceğiniz ödüller. Sağ barbarlar yap, barbar istilasında özellikle birliğiniz tamamladığı sürece siz de bu kaynaklardan <clears throat> yararlanabiliyorsunuz. Bunun için en güçlü birliğe gitmeye sunucunuzda dikkat edin. Aldığınız ödüller ona göre yükselecektir. Şöyle hızlı hızlı bunları da açalım. Gördüğünüz gibi verdiği şeyler açıkçası genelde hep aynı. Süper barbarlardan iki tane gördüğünüz gibi bütün kaynaklardan sekiz milyon verdi ve hızlandırma. <clears throat> Şunları hızlı hızlı geçeceğim. Gördüğünüz gibi çok fazla da bir sandık yok. Bir farm hesabında daha fazlası olması lazım. Fakat o hesaba çok fazla bakamıyorum. Sadece çevrim içi bırakmak zorunda kalıyorum. Gördüğünüz gibi açıkçası kötü kaynaklar da vermiyor. Gayet güzel kaynaklar veriyor.
Seviye on dörtte de şöyle bir şey. Ufak birlikte beş binlik verdiği için çok önemli değil. Çok önemsemiyorum beş binlikleri ve on binlikleri. Yeri geldiği zaman tabii ki de çok güzel iş yapıyor. Mesela yirmi milyon verdi. Yani on sekiz milyon, on dokuz milyon. Düz hesap yirmi dedim. <clears throat> Önemli olan benim için büyük birlik patron paketi arkadaşlar. Bunu açıyorum ve sizin huzurunuzda ve verdiği kaynağı görüyorsunuz. Yani burada yüz otuz milyon kaynak var. Her birinden yüz otuz milyon kaynak. Ve hızlandırmalar var. Malzeme sandıkları var. yüz otuz milyon kaynak açıkçası az bir kaynak değil. Gayet güzel. Kalıntı birlik paketleri var. Hemen onları da açalım. Başka şurada runik taşı sandığı birikmiş bin tane ve sonuç bu. Teçhizat sandıkları da var. Ufak savaş sandığı bunları veriyor. Şöyle orta kaynak sandığı yani bir milyon çok önemli değil. Üst kaynak sandığı önemli. Burada da gördüğünüz gibi <clears throat> altmış beş yetmiş milyon kaynak verdi her birinden. Süper kaynak sandığı en önemlisi zaten bunların arasında. Direkt olarak çünkü yüz binlik veriyor. on beşer milyon verdi her birinden. doksan tane de süper kaynak sandığımız var. Hepsinden doksan milyon veriyor zaten. Bunları biliyoruz. Hemen şunları da hızlıdan açalım. beşinci seviye ekipmanlar veriyor. Hazine kutusu. Size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer farm hesabınızda hazineleri biriktiremeyeceksiniz. Size göstermek için bir tane sökeceğim. Ben bunları zaten kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi süper kaynak sandığı veriyor. Bir tane daha söktüğünüz zaman e, iki milyon taş verdi mesela. Bu tabii ki de şans arkadaşlar. Ama güzel ödüller veriyor. Bir farm hesabınız çünkü açıkçası bunları bitirmek çok kolay değil. Kendi hesabınızda bitirmek bile çok zorken farm hesabında zor oluyor. Ve açıkçası çok fazla da bir etki etmez bir farm hesabı için. Çünkü farm hesabında yapılan tek şey Kaynak biriktirmek ve gördüğünüz gibi bunun için farm hesabınızda bir etki etmiyor açıkçası. Bunu hep beraber hepsini birlikte sizinle sökeceğim. Gördüğünüz gibi on altı tane bundan var. Söktüğünüz zaman size deli gibi kaynak veriyor arkadaşlar. <clears throat> Kendi hesabınızda sökmeyin, sonuna kadar götürmeye çalışın. Gördüğünüz gibi kaynak hızlandırma malzeme veriyor. Malzeme çantası daha doğrusu. <clears throat> Kendi hesabınızda bunları açmaya çalışın. Fakat farm hesabınızda bunları elinizde tutmanın açıkçası bence çok fazla bir mantığı yok. Bunları sökebilirsiniz. Bu size ciddi anlamda çok güzel şeyler katıyor. Görüyorsunuz zaten. Çok fazla da anlatmaya gerek yok. Söktüğünüz zaman siz de göreceksiniz farm hesabınızda. Gayet güzel kaynaklar veriyor. Altın, hızlandırma, malzeme çantası vesaire gayet güzel verdi. Böyle hızlıdan aşağıya inelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Ve sonuçları sizinle paylaşmak istiyorum. Toplamda ne kadar kaynağımız oldu, ışınlanma vesaire. <clears throat> Işınlanmaları farm hesabında çok fazla kullanmazsınız arkadaşlar. Onun haricinde kendi hesabınızda daha çok kullanırsınız. Bunun için kendinize hediye gönderebilirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız? Hesap, e, farm hesabınızın kalesini yirmi dördüncü seviyeye getirdikten sonra kendi hesabınıza veya başka birine hediye yollamak istiyorsanız kraliyet nakliye senedi ile hediye yollayabilirsiniz. Hemen şunları da hızlıdan açalım. Elimizde kutu kalmasın. <clears throat> Şu parşömenler önemli. bin V I P puanı kazanmışız evet. Evet, şimdi tümüne gelelim arkadaşlar. Burada neler kazanmışız? Size göstermek istiyorum. Ops, burada da süper kaynak sandığı kalmış. Biriktirmişiz. on sekizinden hepsinden. Gördüğünüz gibi yüz elli yedi tane gelişmiş şehir ışınlayıcımız oldu. Yakalama emrini çok fazla kullanıyorsanız bu da sizin işinize çok yarayacak. Ve kraliyet gönderi listesi, bunu oluşturarak kraliyet nakliye senedi elde edebilirseniz on tane içerik sığar ve tek tek göndermekle uğraşmazsınız. Bunları olabildiğince biriktirmeye çalışın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Şimdi kaynaklara geçelim. Şöyle kaba taslak buradan elli dört milyon geliyor. Buradan da iki yüz otuz milyon, iki yüz seksen milyon, üç yüz seksen dört yapıyor. üç yüz seksen dört yaklaşık dört yüz böyle. Buradan böyle direkt beş yüz desek, buradan da beş yüz elli milyon kaynak yapmışız sadece gıdadan arkadaşlar. Ve burada da işte ufak tefek şeyler var. Bunu elli milyon buradan geliyor arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş böyle de üç yüz yetmiş beş, bir elli daha koyduğun zaman dört yüz yirmi beş desek. Umarım yanlış hesaplamamışımdır. Bazen karıştırabiliyorum. Ama gördüğünüz gibi genel olarak zaten hepsi de aynı seviyede olduğu için ciddi anlamda bir kazanç sağlamış oluyorsunuz. Yürüyüş boyutları olsun, hızlandırmalar olsun, ışınlanmalar, kaynaklar. Farm hesabı ciddi anlamda önemli arkadaşlar. Yani yürüyüş hızlandırma bile bu hesapta yetmiş iki tane var. Kendi hesabımda bu kadar yok açıkçası. Gördüğünüz gibi ciddi bir kaynak kazandık. Burada da gördüğünüz gibi malzemeler de kazandık. Bu malzemeler tabii ki de farm hesapları için çok fazla önemli değil. Sadece <clears throat> toplama hızı ekipmanı üretebilirsiniz veya canavarlardan çift öğe düşürme ekipmanları üretebilirsiniz. Onun haricinde çok fazla bir <clears throat> işinize yaramıyor açıkçası. Genel olarak kazandığım şeyler böyleydi arkadaşlar. Gayet güzel bir kaynak kazandım. Ve şimdilik böyle arkadaşlar. Şuradan da hemen bunlara katılalım. Vikingleri de ihmal etmemeye çalışıyorum. Bunun sebebi de size sağladığı kaynaklar güzel arkadaşlar. Baktığınız zaman malzeme sandığı, araştırma taşı ve altın sandığı veriyor. En önemlisi araştırma sandığı ve altın sandığı, araştırma taşı, özür diliyorum. Çünkü <clears throat> belirli bir seviyeden sonra bu farm hesabında bile bunu görebileceksiniz. Araştırmam bitmiş bu arada. Misal veriyorum, buraya geldiğiniz zaman bile şimdiden e, araştırma taşı istemeye başlıyor. Bu ve bu gitgide artıyor. Benim diğer hesabımda bu açık. Ve bunun seviyesini ne kadar yükseltirseniz sizden araştırma taşı istemeye başlayacak ve araştırma taşı bir süreden sonra cidden çok önemli olmaya başlıyor. Burada şu an bunda sanırım yok isteyen.
Ondan dolayı mes-, misal veriyorum, hiç açmadığım bir şey. E, gördüğünüz gibi tek bir seviyesinde kırk beş tane istiyor ve bu gitgide artıyor. yüz, iki yüz, üç yüz oluyor. Ondan dolayı araştırma taşı çok önemli. Burada en kolay şekilde Vikinglerden kasabilirsiniz. Veya şu an bu hesapta yok tabi. E, araştırma fabrikasından da kazanabilirsiniz. Tabii ki de ücretini ödeyerek. Fakat bu biraz daha maliyetli oluyor. Elmas gidiyor. Onun yerine ise Viking keserek, Viking görevlerini yaparak bunları hızlı bir şekilde elde edebilirsiniz. E tabii ki de etkinliklere katılarak bunları da elde edebilirsiniz. Genel olarak bir farm hesabını sadece aktif tutarak gördüğünüz gibi ciddi bir şekilde kaynak kazandık arkadaşlar. Ve dediğim gibi buradaki hazine sandığından çıkan parçaları da farm hesabında çok fazla bir iş, işe yaramadığı için bunları da bozdurarak deli gibi kaynak kazanabilirsiniz. Size şöyle göstereyim. yetmiş yedi milyon altınım olmuş. Mesela burada yirmi beş milyon ve vesairesi. Bunları neyde kullanabilirsiniz arkadaşlar farm hesabında? Pazara gelip kara borsadan altınla, misal veriyorum, bir milyonluk maden cevheri dört yüz kırk bin altın. Bunları alabilirsiniz. Aynı şekilde elmasla da taş, e, herhangi bir kaynak alabilirsiniz. Maden cevheri bin sekiz yüz elmas. Bunları satın alıp kendi hesabınıza aktarabilirsiniz. Çünkü çok fazla, fazla elmas kullanmıyoruz farm hesabımızda. Sadece tapınağa gelip günlük üç tane görev için o da üç tane kıymetli taş sun seçeneğine tıklıyoruz. O da bize yüz yetmiş beş elmasa mal oluyor. Günlük sadece yüz yetmiş beş elmas bir giderimiz oluyor. Onun haricinde zaten bunu siz katılmasanız bile birliğinizin yaptığı ödüllerden alabiliyorsunuz. Kraliyet yarışmaları var. Onlardan da zaten günlük size elmas veriyor, kıymetli taş veriyor. Hiç katılmamış olsanız bile hmm, bunlar değil. Hayalet istilasında mesela bu ikisini de alt edemedi. Yani hiç, e, katılmamış varsayabilirsiniz. E, birliğin birinci olduğu için bana iki K kıymetli taş veriyor. Vesaire vesaire böyle ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buzul Barbarlar istilasında birinci olduğum için de veriyor. Sunucu savaşında da veriyor. Yani sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Farm hesabı için konuşuyorum. Zaten size ödülleri veriyor. Sadece yapmanız gereken şey hesabınızı çevrim içi tutmaya çalışın. Katılabildiğiniz kadar fazla rally'e katılmaya çalışın. Bu size güzel ödüller verecek arkadaşlar. <clears throat> Onun haricinde De, çok fazla rally'e katılmaya çalışın elinizden geldiğince. Eğer katılamıyorsanız, çok fazla gücünüz yoksa eğer, gördüğünüz gibi burada da gayet güzel güç birikmiş. E, katılamıyorsanız hesabınızı sadece çevrim içi bırakarak bile arkadaşlarınız boss keserek size gördüğünüz gibi buradan e, patron paketi gelecektir. Şu an sunucu savaşından yenik düştüğümüz için ve tapınakları da verdiğimiz için canavarlara yürüyüş hızımız yüzde elli düştü. Ondan dolayı şu an kimse boss kesmeyi tercih etmiyor açıkçası. Sadece Viking görevini tamamlamaya çalışıyoruz. Anlatacaklarım bu kadardı bu videoda arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar bölmesine yazabilirsiniz. En kısa sürede geri dönüş yapıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Sağlıcakla kalın, esen kalın arkadaşlar.